Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Anfaş Yat Fuarı'ndayız ve Majestic standına geldik. Burada mükemmel bir tekne var arkadaşlar. Majestic M dört yüz doksan beş teknesi. Yani isminden anlaşıldığı gibi dört doksan beş. Boyunda iki otuz beş eninde bir teknemiz. Gayet kullanışlı. Masası, dinlencesi vesaire vesaire on numara bir balıkçı ve gezi teknesi arkadaşlar. Şöyle teknemize doğru yanaşalım. Teknemizin içinde hep beraber bir bakalım. Gayet boylu poslu, altı kişilik kapasiteli, dört yüz elli kilo ağırlığında bir tekne. Arkada dinlenceleri mevcut. Arkadaşlar buraya oturup balık tutabilirsiniz. Burada oturup ayaklarınızı suya sokup, tabii ayaklarınız yeterse bu arada, boyunuz yeterse. Böyle bir tekne. Hadi hep beraber teknemize çıkalım arkadaşlar. Gel bakalım. Şöyle krom kaplama bir T-top. Orta konsol. Bu arada konsolun ortada olması çok güzel bir avantaj. Çok rahat sağdan soldan hani yan geçmek yerine düz yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Bu açıdan efsane bir çalışma olmuş. Normalde bir tekneden geçerken şu şekilde geçersiniz. Bundan normal böyle yürüyerek hatta iki kişi bile geçebilirsiniz. Şöyle girin içeri Ayşe Hanım. Önde kocaman bir oturma alanı var arkadaşlar. Yani buraya kafadan limiti altı kişilik teknenin altı kişi olarak buraya oturabilirsiniz. Güzel bir masa. Ailece kahvaltı yapıp tuttuğunuz balıkları yiyebileceğiniz mükemmel bir oturma alanı. Böyle bir alan her teknede olmaz ama bu tekneye böyle bir alanı koymuşlar. Çünkü o kadar güzel bir dizayn olmuş ki böyle bir yeri çok rahat sığdırabilmişler arkadaşlar. Onun haricinde teknemizde anlatılacak o kadar çok şey varken bunların hepsini Fatih Bey'den birazdan dinleyeceğiz. Teknenin yapımcısı ve mimarı olan Fatih Bey'den daha güzel bir detaylı bilgi alarak sizlerle bu videoyu sonlandıracağız. Birazdan görüşmek üzere.